Bir operasyon haberi daha. Türkiye ekonomisinin amiral gemisi Merkez Bankası. Buraya da bir operasyon oldu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada 7 kişi tutuklandı. Tutuklananlar arasında kimler var biliyor musunuz? Merkez Bankası eski başkan yardımcısı Emrah Şener. Gözlüklü kişi Emrah Şener. Onun yardımcısı Bankalar Arası Kart Merkezi eski genel müdürü Baran Aytaş ve onun yardımcısı Bora Koç. Özellikle Emrah Şener çok kritik bir isim. Bakın, Emrah Şener çok kritik isim. Erdoğan'ın damadı, eski Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın çok yakını, çok yakın mesai arkadaşı, adamı denebilir. Berat Albayrak'ın Merkez Bankası'ndaki hazinedeki uygulamalar konusundaki akıl hocası da denilebilir. Bu kadar önemli noktada bir insan. Merkez Bankası'nın 2 Ekim 2024'te yaptığı bir iç denetim sonrası suç duyurusunda bulunmasıyla başlıyor olay. Merkez Bankası kendisi bir iç denetim yapıyor ve orada büyük yolsuzluklar tespit ediyor. Bilirkişi raporunda da iki büyük ihalede ciddi usulsüzlükler çıkıyor. Çipli plastik kart alımı, yazılım geliştirme ihaleleri, maliyet komisyonu kurulmadığı, teslimat yapılmadan bedel ödendiği, bazı firmalara teklif vermesinin engellendiği tespit ediliyor. Rakamlara bakalım. Rakamlar gerçekten ciddi. Yetkili satıcı belgesi bulunmamasına rağmen bir firmaya 66 milyon liralık ihale verilmiş. Boğaziçi Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'ne ihalesiz biçimde yerli ve milli ödeme sistemi TROY için 44 milyon liralık para ödenmiş. Şener'in kardeşi İbrahim Şener, yani şu anda tutuklu olan Merkez Bankası'nın eski genel müdür yardımcısı Emrah Şener'in kardeşi İbrahim Şener'e, onun şirketine 200 bin lira, Singapur'daki paravan bir şirkete 693 bin euro aktarıldığı raporda var, iç denetim raporunda. Ve Boğaziçi Üniversitesi ile yapılan o bilgi iletişim, o TROY ile ilgili çalışma var ya, Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörü Naci İnci, hani kayyum rektör, o da bu işin içerisinde olduğu belirtiliyor ama sorumluluğu bulunmasına rağmen bu isim soruşturmaya dahil edilmiyor. Bakın, bir de oraya gitseydi mesele, artık düşünün olayın nereye kadar çıktığını. Bakın, Berat Albayrak'ın en yakınındaki isimlerden bir tanesi. Kim? Emrah Şener. En yakın isim damat Berat Albayrak. Hazine Bakanı iken Merkez Bankası'nda başkan yardımcısı. Şu 128 milyar meselesi var ya, kayıp. Hani dövizi tutmak için arka kapı satışları işini başlatan kişi, o işin mucidi. 128 milyar dolar. Nerede bu para? Hani herkes bunu tartışıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi bu paranın peşine düşmüştü. Ama bulunamadı. Kayıp 128 milyar dolar. Türkiye'nin gündemine oturmuştu bir ara. İşte o 128 milyarın ucu buraya gidiyor sevgili seyirciler. Ve şimdi arkaya bakın.
Hepinizin cebindeki 200 liralar var ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tomarla cebinden çıkarıp bahşiş diye dağıttığı 200 liralar, o 200 liraların üzerindeki imza Emrah Şener. Cebimizde taşıdığımız paranın üzerindeki imzanın sahibi şu anda dolandırıcılıktan tutuklu. Merkez Bankası'nın başkan yardımcısı, eski başkan yardımcısı. Başkanlığı döneminde tedavüle çıkan paralar, paranın üzerinde imzası var ve bu isim tutuklu. Dolandırıcılıktan tutuklu sevgili seyirciler. Mehmet Şimşek bu isimle ilgili çok güzel şeyler söylemişti. Ekonomi bilgisine falan kefil olmuştu bu ismin. Türkiye'nin geldiği noktaya bakar mısınız? Şu anda tutuklu olan eski başkan yardımcısı Emrah Şener'in imzası cebimizdeki banknotların üzerinde ve bu isim Merkez Bankası'nı dolandırmaktan dolayı şu anda cezaevine konuldu. Bu operasyon geçen hafta yapılmış. Hiç kimsenin haberi yok. Gizli saklı. Öyle bir operasyon çekiliyor ki tepede insanlar birbirine, taraflar birbiriyle çarpışıyorlar. Artık ayyuka çıkmak üzere sevgili seyirciler.